Selma! Neredesin? Sesimi duyuyor mu Selma? Selma? Selma!
Kimse yok mu ya? Yardım et. Yardım et.
Selma! Selma duyuyor mu beni Selma? Bekle! Bekle beni bekle! Geliyorum Selma!
Taner! Taner!
Selma. Selma buradasın. Selma! Buradasın, duyuyorum seni. <coughs> Duyuyorum. Geliyorum yanına, tamam. Geliyorum. Selma! Nasıl ya?
Ben mağarada kayboldum. Çıkışı bulamıyorum. Çok korkmaya başladım.
Selma! Selma korkma. Korkma bak bulacağım seni tamam. Korkma.
Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum. Dayanamayacağım galiba.
Dayan dayan. Dayan Selma dayan. Dayan canım tamam mı? Dayan bulacağım seni tamam. Dayan biraz daha sık dişini hadi. Hadi gözünü seveyim dayan.
Ben seni çok seviyorum. Ben bu hayatta sadece seni sevdim.
Yok Selma, Selma. Ne olur bak ne olur dayan ne olur. Ne olur bırakma beni ne olur kurban olayım dayan.
Kelebek. Taner. Kelebek var burada bir tane.
Kelebek. Selma bak kelebek. Kelebek takip et, kelebeği takip et. Kelebekler temiz havaya doğru uçar tamam. Takip et kelebeği ne olur hadi. Ne olur kurban olayım dayan. Dayan sık dişini az kaldı hadi.
Tamam. Tamam takip edeceğim. Tamam takip ediyorum.
Tamam.
Buldum. Taner! Çıkışı buldum Taner! Buldum.
Selma! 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 İyisin değil mi? İyisin. Bakayım sana.
Biliyordum geleceğini burada. Çok korktum Taner, çok korktum.
Geçti.
Çok korktum Taner, çok korktum.
Geçti, geçti. Aa, çok şükür iyisin, geçti, tamam. Allah'ım şükürler olsun geçti. Bakayım sana. Bakayım, tamam. Tamam. Gel, gel şöyle geçelim, ambulans gelecek. Gel. Gel, yavaş geçti.
Taner dur. Dur Allah aşkına dur ya.
Gel lan buraya. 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 Kes, kes, kes. Bekle, gel buraya, gel. Gel buraya, gel. Gel buraya, gel. Ne istedin lan bizden? Ha? Ha? Ne istedin lan bizden? Ha? Ne istedin bizden?
Dur.
Ne istedin bizden? Geberteceğim lan. Geberteceğim lan.
Bir dur.
Gel buraya, gel. Geberteceğim lan seni.
Tamam dur.
Geberteceğim seni.
Ya gel buraya.
Geberteceğim, bırak amcaoğlu.
Ya dur, ne yapıyorsun ya?
Bırak amcaoğlu, Allah aşkına bırak. Bırak amcaoğlu, bırak.
Ya dur. Dur.
Geberteceğim lan seni. Geberteceğim seni, bırak amcaoğlu.
Dur. Dur.
Allah aşkına bırak.
Tamam dur, ne yapıyorsun ya?
Geberteceğim seni. Geberteceğim lan seni. Geberteceğim.
Dur dur. Jandarma dur. Dur. Tamam bir sakin sakin. Dur tamam dur. Komutanım.
Hayat çok perdeli bir oyundur demiştim size. Görünenin ardında görünmeyen bir yüzü vardır mutlaka.